Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomda Rufus ve Windows USB Tools ile Windows dosyasını USB'ye yazdırmaya gösterdim. Şimdi de bir müdahale olan program Unetbootin programı. Diğerlerinde herhangi bir hatayla karşılaşırsanız bu programı denemeniz için bu videoyu çekiyorum. Yine ihtiyacımız olan USB disk, Unetbootin programı linkini vereceğim açıklamada ve Windows ISO dosyamız var. Hiçbir işleme başlamadan önce her zaman yaptığım gibi çıkarılabilir disk, yani USB diskimizi biçimlendiriyoruz. Şunu patates yapabilirsiniz. Biçimlendirdikten sonra tekrar başlayacağım. Gerçi programların hepsi USB'ye yazdırmadan önce bu USB'yi bir biçimlendiriyor. Formatı bir atıyor. Ama ben yine de emin olmak için bu USB'mi biçimlendirmeyi tercih ediyorum. Unetbootin programının yönetici izniyle evet deyip açtığımız zaman karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. Biz buradan disk kalıbını seçeceğiz. ISO dosyamızın seçili olduğuna emin oluyoruz. USB sürücümüzün seçili olduğuna emin oluyoruz. Kontrol edelim. Çıkarabilir diskimiz E. Buradan E'yi seçmiş oluyoruz. USB sürücümüz. Eğer birden fazla sürücü takılıysa bilgisayara bunu mutlaka seçin. Çünkü kendisi herhangi bir USB diski seçeceği için verilerinizin kaybolma riski çok yüksek. Masaüstünde USB diskim var. USB format ISO dosyam var. Bundan gördüğünüz kısımdan bunu seçeceğim. Şuraya geliyorum. Ve ISO dosyamı seçtim. Hiçbir ayara dokunmuyoruz. Bu program çok basit diğerlerine göre de. Buradan tamama tıkladığımız zaman kendisi formatı atacak. Ön yükleyiciyi kuracak. Dosyaları kopyalayacak ve USB diskimizi hazır hale getirecek. Ben buna kadar işlem bitene kadar videoyu duraklatacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda yazdırma işlemi bitti. Başarıyla herhangi bir hata almadık. Sizler de almayacağınızı tahmin ediyorum. Yazdırma işlemi bittikten sonra normal bir şekilde USB'mizi çıkarıp Windows'umuzu baştan başlatıp boot ederek USB ile formatımızı gerçekleştiriyoruz. Bunu nasıl yapacağız diye sorarsanız bir sonraki videomda bunu anlatacağım. Şimdi teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için sağ olun. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu da likelarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim.